Gibi şekilde yapın.
Allah razı olsun.
Dondurun şey yapın.
En azından şey olsun, milleti önüne gelsin.
Okey. Başladı. <laughs> Allah'ım.
Abi Valorant oynuyor gözüküyor, haberin olsun.
Bismillah.
<laughs> Bismillah.
Bir F beş at.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Muhafız kimse dilini sikeyim.
Ne?
Influence. Hmm. Lan. Ben belediye başkanlığına oyumu koyuyorum.
Gene belediye başkanlığına adaylığımı
Adayım bu arada.
Ben, ben koyuyorum.
koyuyorum gene.
Bu kez de ben olmak istiyorum. Bak inanın
Bu sefer ben hiç
Tamam.
daha güzel.
olmadım ki oğlum.
Ben veriyorum ya.
Bu madencilikte daha güzel bir iş
Kazanmak isteyen bana versin aga. Çok
Arkadaşlar yedi yirmi dört tarla sürüyorum, tarla suluyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Bakın gelin bu garibanı belediye başkanı yapın.
Ben seni ben hiçbir şey yapmayacağım.
Tamam mı? Bu memleketteki, bu topraktaki piçlerin hepsini vurup öldürelim.
Arkadaşlar.
Ben olayım.
Bakın ben size... He, sen ol amına koyayım.
Arkadaşlar.
Al sana ben veriyorum.
Heh, ver.
Hayır. Bak bir dakika, bana oy verme.
Ver.
Bir dakika. Oğlum verme. Senin kafanı s-
Sıçtık.
Görün ya. Bak şimdi nasıl kazanıyoruz. <laughs>
Büyük sıçtık.
Evet.
<laughs> Evet, evet. Belediye başkanını öldürmek istiyorum direkt.
Şimdi. Evet. <laughs> Aha, hayvan terbiyesi bir köpeği bir koku aldı.
<laughs>
Şimdi hayvan terbiyecisi kim? Söylemesin. Ee, şunu bilsin. Claimlemesin. Çünkü devamı da olabilir.
Aynen.
Sağındaki veya solundaki bir kişi e, kurt. Onu biliyor hayvan terbiyecisi. Şimdi ilk baştan claim atmasın ama. Var mı söylemek?
Niye bu kadar?
Söylemek isteyen var mı?
Sıra sıra, sıra sıra herkes konuştur.
<laughs>
Sıra sıra pardon. Sıra sıra herkesi konuştur hızlıca.
Emrullah Bey, nasılsınız?
Buyurun.
Var mı bir fikriniz bu?
Yanımdaki arkadaştan ben yanımdaki arkadaştan çekmiyorum. Tek kaş.
Sesin gelmiyor lan.
Ney?
Heh.
Benim yanımdaki arkadaştan e, hiç hoşluk çekmiyorum. Arkadaşın tipine de bakarsanız zaten e, Suriye Elbap'tan göçme bir tipi var.
Doğru, öyleyim zaten.
Kendisi bu arada. E, ırkçılık yapmak istemiyorum ama Suriye Elbap'a geri dönerseniz çok müteşekkir kalırım.
Peki Adem Bey sizin
İyi günler diliyorum.
Şimdi arkadaşlar savunmamı yapıyorum.
Kolay gelsin.
Bu arkadaş hep bana flame yaptı.
Sözümü kesmezseniz çok...
Bu arkadaş bana direkt claim yaptı.
Hızlı ama bak seksen saniye kaldı.
Bundan, bundan şüpheleniyorum ben. Beni koruyun.
Tamam, oy vermene gerek yok.
Tamam.
Beni koruyun.
Şüphelendiğini bilelim yeter.
Ee, İbrahim.
Eskicim.
Ee, ben daha yani birinden şüphelenmiyorum ama sağ tarafımdan bir ısırılmış gibi bir ses duydum ben gece. Böyle
Oklar Adem'de toplanıyor, evet. Cengiz abim sende bir fikir.
Okey.
Bir şey.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben e, götümü kurtarmak için söylüyorum.
Salak adamın sağ Cengiz abi.
En başta bu bana bir şeyler olacak. Ben kainim. Ona göre
Abi onu en başta söylememen lazım.
Tamam.
neyse, muhafız kimse artık beni bir korusun, oyunu kazanalım.
Okey, muhafız dikkate almışsındır umarım.
Şimdi claim yapıyorum ben. Claim yapıyorum. Claim yapıyorum seriden.
Gençler.
Hayvan terbiyecisiyim.
Sen claim.
Hayvan terbiyecisiyim. Ya bu lan, ya bu ya da bu. Haberiniz olsun. Beni koruyun.
Çünkü ikisi de bu arada ikisi de olabilir.
Beni koruyun.
Çünkü ikisi de bir Adem'e yüklendi.
Beni koruyun.
Bence ikisi değildir ya. Yani ikisinin denk gelme ihtimali zordur.
Bence Cengiz abi.
Emrullah Sürmeli olabilir kanka.
Ama bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bana güvenin.
Influencer var. Influencer var. Dikkat edin.
Bana güvenin Cengiz abi.
Influencer var. Bence ilk el kimseye asmayalım. Influencer var.
Aynen. Beni korusun muhafız kimse.
Influencer görevini tamamlasın.
Oyun taşıyacağım galiba.
Ortaya, ortaya oy verin. Ortaya oy verin. Ateşe oy verelim.
veriyorum.
Diğer elde kalanları konuşturalım. Dikkatli olun sürtükler.
Beni koruyun, beni koru.
Kain de var.
Of.
Kain'i unutma. Kain'i unutma.
Of.
Lan
Kain de önemli.
Bombacı.
Bombacı mülayim hesabı.
Kim bu terörist?
Lan gıdı lan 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 gıdı lan lan.
Kim bir şey yazıyor amına.
Sıçtım. Kim o? İfşa.
<laughs> Kim o? <laughs>
Savaşıyoruz bir bardak kola be. Hadi be bebo be. Bir kola be.
Öyle bir çobanım ki ben. Boğazım kurudu.
Ay amına koyayım.
Hayda.
yedik.
Cengiz abi seni koruyan aklımı.
Bak.
Şimdi tamam arkadaşlar, şunu asabilir misiniz ya?
Köpek gene koku aldı.
Şunu
Evet.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
asmayın ya.
Bak hala influencer'ımız var.
Bir dakika. Bak hay, e, eğer kurt olsaydım şu an seni öldürürdüm.
Aga. Hı.
Niye şu an hayattasın mesela?
Şimdi neden öldürmüyorsun biliyor musun?
Düşündün mü hiç?
Bak ben niye öldürmediğini biliyorum.
Neden?
Sağ taraftaki de olabilir, sol taraftaki de olabilir. Sen sol tar- sağ tarafındakine,
E, peki, peki direkt peki direkt niye bana fokus atıyorsun? He?
Oğlum bir
Hayırdır?
çünkü sağ tarafındakine claim atabilirsin.
dakika bak. Oradaki oradaki kavgayı bir bırakın.
Bir dakika bir dakika.
Sakin ol.
Oradaki kavgayı bir bırakın. Çağrı Bey'le Cengiz Bey niye hiç se- konuşmuyorlar?
Tamam söylüyorum.
Sıra gelmedi ya kanka az önce biz hani.
Şu an söylüyorum. Ee, tamam konuşayım ben.
Çağrı'nın dediği oğlum o.
Tek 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 Cengiz abi konuşsun.
Nike dediğinde doğru. Hayvan terbiyecisi. Ee, Reis senin e, rolün önemli bir rol mü? Yani söyleyeyim mi?
Yani benimkini söyleme bence, kalsın. Yani gördüysen söyleme.
İyi, tamam. Gördüm. Gördüm. İlk el seninkini gördüm.
Tamam anladık o zaman.
Sonra e, Nike'ne gittim. Nike dediğinde doğru. Hayvan terbiyecisi.
Tamam.
E, geri kalan Gamsız ve de e, Eskuzem Emrah Sürmeli. Bu üçünün arasında gidip geliyoruz.
İşte sıkıntı da orada. Neden Çağrı değil ya da benden
Bana baktın mı? Bana baktın mı?
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim? Kendimi doğrulamak
Ha bir de Big Boss doğru. Pardon, Big bir de Big Boss.
Kanka
Yani.
Ben bir kendimi doğrulamak adına bir şey söyleyeyim mi?
konuşabilir.
Ee, Cengiz abi beni claimliyor musun hani köylü olduğumu?
Köylü değilsin.
Tamam. Köylü ben claimliyorum kendimi köylü
Ben bombacıyım.
Evet, bombacısın.
olarak. Ben kendimi claimliyorum kanka.
Ya kimseye bir şey atmadım. Bu bombayı bu
Köylüyüm ben.
Alo.
bombayı ben kurtlara kullanacağım. Yani sizin köylü adına çalışıyorum. Zaten yeşil bir rol.
Hı hı.
Evet, ne yapıyoruz? Var mı bir fikri olan?
Ben
Sen konuş e, Çağrı.
Kanka ben köylü claimliyorum.
Bak.
Çünkü sen değilsin.
Zaten bir köylü var.
Ee, Adem zaten belli. Cengiz abi de belli.
Herkes bana veriyor. Oylar bana döndü.
Arkadaşlar.
Hayırdır?
Ee,
Eskuzem sen
Arkadaşlar bakın.
ya hemen oylamayalım.
sen rol, senin rolün ne?
Bir otuz saniyemiz var.
Bir, bir konuşalım ya.
Bir otuz saniyemiz var. Ee, konuşalım bence de.
Aa.
Şems sen?
Şimdi kesin miyiz? Şey Cengiz abinin şeyin olduğundan muhabbet.
Şems sen?
Neydi lan o?
Şems senin rolün ne?
Ben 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 Gamsız'a veriyorum.
Kanka bak net net abi net bak net.
Bu bana oynuyor. Ben buna oyunu veriyorum.
Hayır abi öyle yapmayın bak sağımdaki solumdaki net kurt bak solumdaki net kurt ona verin solumdakine verin.
Tamam kanka verin. Tamam ver ver. Yo yo bana versinler kanka yine bana ver.
Koku aldım alo.
Şems savunma yapaydın.
Kanka savunma yapmayacağım, verin bana.
Koku mu aldın?
Oğlum koku aldım hayvan terbiyesi benim.
Tamam, sana kaldı. Berk her şey sende.
Heh. Hadi bakalım.
Hayda.
Hayda.
İyi de.
Al Emrullah Emrullah.
Yani yanımdaki Suriye Elbap'tan göçme bir insana e, güveniyorsanız ben daha ne diyeyim daha.
Siktir lan.
Arkadaşlar
Aa, koku aldı lan köpeğim.
Gelmişiz burada çalışıyoruz.
Hayırdır?
Hadi.
köylü belediye başkanınız olarak e, savunma yapmadığı için Gams'a veriyorum. Kurt gibi geldi bana çünkü savunma yapmadı. Herhalde öleceğini anladığı için.
Hadi geçmiş olsun.
Artık yanlış doğru bilemiyorum.
Aynen kanka.
Savunma yapsaydı keşke.
Alo Emirullah Kurt.
Yavşak Suriye Elbap'tan gelmiş bana şekil koyuyor.
Ha, böyle bir oyun stili yok kanka. Böyle bir oyun
Hay
Influencer gitti tamam, mavi rol gitti ya.
kankacım yani.
Influencer gitti.
Tamam.
Influencer'ı aradan kaldırmış olduk.
Ya abi.
Ya.
Neyse.
Söz istiyorum.
Bu arada tabii <laughs> abi.
Söz istiyorum. Birinci olarak Emrah Sürmeli dönüştürülmüş bir kurt adam.
İstiyorum.
Cidden mi?
Cidden. Ve ee,
Konuşmak istiyorum. Lan oğlum vermeyin hemen.
Ce- Cengiz abiye verin, bence kesin katil. Ver ver Cengiz abiye ver.
manyak mısın oğlum? Kainim
<laughs>
Ver
lan ben.
Kesin katil.
ver, kain değil, ver ver.
Kesin katil.
Lan kainim.
Kesin katil.
Kainim.
Kain değil. Kain değil bu arada.
Kain değilsin abi. <laughs>
<laughs> Hadi bakayım.
Şerefsizsiniz oğlum siz.
Suriye Elbap'tan gelmiş bana şekil koyuyor bir de. Nike'ın mıdır nedir?
Solumdaki de kesin köylü de kesin kara kurt, bak kesin diyorum.
Tabii tabii. Aynen aynen. Başka ihtimal yok zaten.
Ya Allah.
Baksana.
Şerefsizler ya.
Havasını sallıyor ya bir daha. <laughs> Gece de gece.